Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Aralık ayının sorularını çözeceğiz. İlk birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda bir olayın olma olasılığı eşittir istenen olası durumların sayısı tüm olası durumların sayısının bölümü olarak vermiş. Ne diyordum ben buna kısa yoldan? İstenen bölü tüm durum diyordum. Hatta burası neydi? Örnek uzaydı. Bütün durumlar. Su sıvı halden katı hale geçerken hacmi %8 ile 10 arasında artar. Ağzı kapalı bir cam şişenin içerisindeki suyun donmuş durumdaki hacmi şişenin hacminden fazla olursa bu suyun donması durumunda cam şişe patlar. Arkadaşlar bunu zaten denemişsinizdir evlerde illaki yazın buzluğa şişeyle su koyduğumuz zaman eğer cam şişeyle koyarsak ağzına kadar da doldurursak şişeler patlar. Pet şişeyle koyduğunuz zaman da zaten pet şişedeki değişimleri gözlemlersiniz. Alt kısımları falan dışa doğru çıkar. Şişenin normal şekli bozulur. Bundan bahsediyor. Zehra sürahinin içindeki 1400 mililitre suyun tamamını aşağıdaki hacimleri verilen boş cam şişeler arasından rastgele birine koymuştur diyor. Zehra bu şişenin kapağını kapatıp şişeyi derin dondurucuya koymuştur. Buna göre su donduktan sonra şişenin patlama olasılığı kaçtır demiş. Şimdi benim %8 ile 10 arasında arttığını biliyorum. O zaman ben %10'u hesaplasam yeterli olur. Çünkü en fazla o kadar olacak zaten. 1400'ün %10'unu nasıl hesaplıyordum? 10 bölü 100'e çarpıyordum. Sıfırları götürüyorum. Buradan 140 gelir. Hacmi 140 arttırırsam 1400 artı 140 topladığım zaman 1540 yapacak. Yani 1540'tan eğer şişenin hacmi küçükse ne olur? Şişe dolayısıyla patlar. Buraya bakıyorum. Bu şişe zaten patlar. Buraya bakıyorum patlar. Buraya bakıyorum patlar. Şurası patlamaz. 1600 patlamaz. O zaman neydi? İstenen bölü tüm durumda patlama olasılığı 3 tane. Tüm durumda 1, 2, 3, 4, 5 tane olduğu için cevap 3 bölü 5 olmuş oluyor. Yani C şıkkı. Hemen diğer soruya geçelim. Evet, bir üslü sayı sorusu. Bakalım ne istemiş benden. A sıfıra eşit olmamak üzere ve M ve N tam sayı olmak üzere. A üzeri N ve A üzeri M eşittir A üzeri N artı M diyor. Yani diyor ki çarpım durumunda olursa eğer tabanları aynıysa üstleri topla diyor. Bölüm durumunda olursa da tabanları aynıysa üstleri çıkar diyor bana. Buradan bana yine bir bilgi vermiş. Zaten yeni nesil soruların en önemli tarzlarından biri bu. Bilgiyi ver, ondan sonra da aşağıda kullan. Buna göre araştırmanın yapıldığı yıl ülkede kişi başına düşen tarım alanını soruyor bana. Hemen soruya bakalım. Aşağıda bir ülkede kişi başına düşen tarım alanlarının değişimi ile ilgili araştırmanın sonuçları verilmiştir. 100 yıl önce kişi başına düşen tarım alanı miktarı buymuş. Hemen yazalım. 2,5 Çarpı 10 üzeri 7 olarak yazdım. 100 yıllık süre içerisinde ülkenin nüfusu her 25 yılda iki katına çıkmış. Şimdi her 25 yılda iki katına çıkarsa 100 yılın içerisinde kaç tane 25 olur? İlk önce onu bulalım. 100 bölü 25'ten ne bulacağım ben? 4 bulacağım. Yani 4 defa iki katına çıkması demek ne demek? 2 çarpı 2 çarpı demek. 4 defa iki katına çıkması. Peki ben bunu üslü ifadeyle nasıl yazacağım? 2 üzeri 4 olarak bulacağım. Tarım alanının her 50 yılda yarıya düşmüştür diyor. 50 yıl kaç tane var 100'ün içerisinde? 100 bölü 50'den 2 defa olduğunu görüyorum. Yani 2 defa yarıya düşecek. 2 defa yarıya düşmesi demek 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 demek. O da 2 üzeri eksi 2 yapar. Şimdi her 25 yılda 2 katına çıkarsa bu oran ne olur? Nüfus arttığı için ben bu 2 üzeri 4'ü bölüm durumunda yazmak zorundayım. Ters orantılı çünkü. Tarım alanları da yine yarıya düşmüştür dediğine göre gene alt kısmı alacağım ben bunu bölüm durumunda. Çünkü düşüreceğim. Zaten eksi 2 idi. Eksi 2 ne demek? Aşağıya yaz demek. Buraya 2 olarak yazdım. Burasını 2048 çarpı 10 üzeri kaç olarak yazacağım? Sayı büyüdü. Burası küçülecek. Kaç tane küçülteceğim ben burayı? 1, 2, 3 tane küçültürsem 10 üzeri 4 olacak. Aşağısında tabanlar aynısı, üstleri topla diyorum. 2 üzeri 6 olacak. 2048 2'nin kaçıncı kuvveti? 2'nin 11. kuvveti çarpı 10'un 4. kuvveti bölü 2'nin 6. kuvveti olarak yazdım. Buraya bakıyorum, ayrı işlem yapacağım. Tabanlar aynı. O zaman üstleri bölüm durumunda çıkar diyordu bana. 2 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 4 gelir. 2 üzeri 5 şıklarda var mı? Yok. O zaman bir açalım o zaman. 32 yapar çarpı 10 üzeri 4 olur. Şıklara bakıyorum. Yine 32 yok. O yüzden hemen şöyle yapacak olursam şurada bir virgülüm vardı. Şuraya doğru kaydırdım. Burası ne olacak küçüldüğü için? 3,2 oldu. Burası da büyüyecek. 10 üzeri 5 olacak. 3,2 çarpı 10 üzeri 5 yapar. Dolayısıyla cevap Bursa olmuş oluyor. Geçelim. Evet. Bir ilkokulda sanat, kültür, yaşam, spor ve bilim alanlarının tarım beceri atölyeleri kurulmuş. Her öğrenci tercih ettiği alandaki atölye çalışmalarından birine katılmıştır. Aşağıdaki daire grafiğinde bu okuldaki öğrencilerin tercih ettiği tarım beceri alanlarına göre dağılımı, sütun grafiğinde ise sanat alanındaki atölye çalışmalarına katılan öğrencilerin dağılımı verilmiş. Burası ne? Sanat. Burası da tüm Alan. Okuldaki toplam öğrenci sayısını soruyor. Hemen sanata kaç kişi katılmış bir bakalım. Bir de sanatın burada açısı belli değil. Hemen açısını bulacak olursam aşağıya bakıyorum 180 derece. Buranın 180 olması için buraya ne kalıyor? 120 derece kalıyor. Bakalım 120 derecelik açıma kaç kişi denk geliyormuş? Ahşap ve metal 40 diyor bana. Görsel sanatlar 80 diyor. Müzik de 60 diyor. Topladığım zaman 180'i elde ederim. O zaman hemen sanat alanım neydi? 120 derecelik bir açıya 180 kişi denk geliyorsa toplam öğrenci tamamı kaç dereceydi? 360 dereceye kaç kişi denk gelir diyorum. Aralarında bir bağıntı var mı diye bakıyorum. Hemen yukarıdan aşağı doğru baktım. 3 katı diyorum. Doğru orantı olduğu için bunun da 3 katı olmak zorunda. 180'i 3 ile çarparsak 540 elde etmiş oluruz. Hemen diğer soruya geçelim. Şöyle yaparsak, evet. Şimdi A, B, C birer doğal sayı olmak üzere A kök B'nin nasıl içeriye alındığını söylemiş. Ne yapıyordum? Dışarıdakinin karesini alıp içeridekiyle çarpıyordum. Köklü sayılarda toplama işlemini ve çıkarma işlemini nasıl yapıldığını söylemiş. Nasıl yapıyordum? İçerideki sayıya hiç dokunmuyordum. Sadece dışarıdakilerle işlem yapıyordum. Toplama işlemi ise dışarıdakileri topluyorum. Çıkarma işlemi ise dışarıdakileri çıkarıyordum. Şimdi yanda bir yarışmada ilk üçe girerek madalya almaya hak kazanan 3 sporcunun derece kürsülerine çıktıklarında boylarının aynı hizaya geldiği görülmektedir. Bu derece kürsüsünde yer alan 1, 2 ve 3 sayılarının yazılı olduğu kare şeklindeki yüzeylerin alanları sırasıyla birinci 980'miş, ikinci 720, üçüncü de 405'miş. Buna göre diyor 1 ve 3. olan sporcular arasındaki boy farkı 1 ve 2. olan sporcular arasındaki boy farkının kaç katıdır diye soruyor. Hemen birinciyi alacak olursam kök 980 yazarım. Neden? Çünkü bu bir kare. Bir kenarını bulmak için ne yapıyordum? Kare kökünü alıyordum. İkinci kök 720 idi. Üçüncü de kök 405 yapar. Hemen bunları hesaplayalım. 980'i 14 kök 5 olarak hesaplarım. 720'yi 12 kök 5 olarak hesaplarım. 905'i de pardon 405'i de 9 kök 5 olarak hesaplayacağım. Yani o zaman 2'nin uzunluğu 12 kök 5, 1'in uzunluğu 14 kök 5, 3'ün uzunluğu da 9 kök 5 olur. Ne diyordu bana? 1 ve 3. olan sporcular arasındaki boy farkı diyor. Hemen 14 kök 5'ten 9 kök 5'i çıkarırsam ne yapacaktır burası? 14'ten 9'u çıkardığım zaman 5 kök 5 yapacaktır. Birinci ve ikinci olan sporcular arasındaki boy farkı diyor. Yine 14 kök 5'ten 12 kök 5'i çıkarıyorum. Sonucumu ne olarak buluyorum? 2 kök 5 olarak buluyorum. Bu bunun kaç katıdır diye baktığımda zaten kök 5'ler sabit. O zaman şuradan hemen sayılara bakalım. 5 2'nin kaç katıdır? 2,5 katı. Daha önceki derste söylemiştim zaten. Ne yapıyordum? 2,5 katını bulmak için 2'nin. İlk önce 2 katını alıyordum. Ne diyordum? 4. Sonra 2'nin yarısını alıyordum. Buçuk olduğu için. 2'nin yarısı 1 yapar. İkisini topladığım zaman da 5 olarak bulurdum. 2,5 katı olduğunu görüyorum. Hemen diğer soruya geçelim. Karışık görünen bir soru. Bakalım o kadar karışık mı? Bir firmanın 2018 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre dağılımını aşağıdaki grafikte verilmiştir diyor. Bu firma 2019 yılında siyah ve mavi bisikletlerden 2018 yılında sattığı sayı kadar üretmiş ancak bunlardan 12.000 siyah ve 6.000 mavi bisikleti satamamıştır. Bunların yanında 2018 yılındaki satış sayısından 12.000 fazla sayıda beyaz, 4.000 fazla sayıda kırmızı bisiklet üreterek beyaz ve kırmızı bisikletlerin tamamını satmıştır. Buna göre bu firmanın 2019 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre dağılımını diyor. Şimdi ne yapacağım ben? Sattığı bisikletleri sorduğu için bu kadarını satamamış. 12.000 siyah satamamış. O yüzden siyahtan 12.000 çıkarırsam 66'dan 12'yi çıkarıyorum. Burası ne olacaktır? 4. 54 gelecek. Bu neydi? Siyah. 6000 mavi bisiklet satamadı diyor. 60'tan maviydi. 6000'di. Çıkardığım zaman yine ne olacak? 54 mavi olacak. 12.000 fazla beyaz diyor. Beyaza bakalım 24'tü. 12.000 eklersem 36 tane beyaz olacak. 4000 fazla sayıda kırmızı bisiklet diyor. 68'e 4'ü eklediğim zaman 72.000 ne elde edeceğim ben?
Kırmızı bisiklet elde edeceğim. Şimdi bunu daire grafiğine nasıl dönüştüreceğim? Hemen kolay yoldan şık eleyerek gidelim. Siyah ve mavinin eşit olması gerekiyor. Bakıyorum siyah mavi eşit, siyah mavi eşit. Buradan da bakıyorum burası kaç yapar? 160. 360 olması için yine burası da 100. Burası da eşit. Yine burası da eşit. Buradan eleyemedim. En fazla hangisi olacak peki? Kırmızı bisiklet olacak. Peki eleyebileceğim neler var ona bir bakalım. Beyazlar farklı, mavilerin açısı farklı. Mavileri bulalım o zaman. Maviyi bulacak olursam tamamı ne kadar yapıyor? Onu bir hesaplayalım. 360'ı. 54, 54, 36, 72. Hepsini topluyorum. Burası ne yapacak? 216 yapmış olacak. O zaman ne diyorum? 360 derecede 216'ya denk geliyorsa siyah ve maviyi hesaplayalım. 54 kaça denk gelir diyorum. Bu bunun 4'te 1'i. O zaman bu da bunun 4'te 1 olacak. X eşittir 90 derece olmuş olacak. X'in 90 derece, yani mavi 90 derece diyor. O yüzden B'yi eledim. D'yi eledim. Bakalım ikisinin arasındaki fark ne? Beyazlar farklı. Hemen beyazı hesaplayalım o zaman. 360 derecede 216 ise 60 derecede kaçtır demem gerekiyor. Beyazın 60 olduğunu görüyorum. 6'da 1'i. Bunun da 6'da 1 olduğu için hemen 216'yı 6'ya bölersem ne çıkacak? 36 çıkacak. Bakıyorum beyazım 36 idi. Dolayısıyla 60 doğru olmuş oluyor. Doğru cevap A şıkkı. Hemen diğer soruya bakalım. Yine bir olasılık sorusu. Bir olayın olma olasılığı istenen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısına bölümü diyor. Eylül cep telefonunda kendisinin, annesinin ve babasının seçtiği 20 şarkıdan oluşan bir müzik listesi hazırlamıştır. Eylül'ün hazırladığı bu listede seçtiği şarkı sayısı, annesinin seçtiği şarkı sayısı, babasının seçtiği şarkı sayısından daha fazladır diyor. Eylül cep telefonundan rastgele oynatma özelliğini kullanarak listedeki şarkıları anne ve babasıyla dinlemek istiyor diyor. Cep telefonunun ilk çalacağı şarkının Eylül'ün seçtiği bir şarkı olma olasılığı 1/4'müş. Şimdi toplamda kaç şarkım vardı benim? İstenen bölü tüm diyordum.
Eylül'ün olasılığı 1 bölü 4'müş. Tüm durum kaçtı? 20 idi. O zaman buranın 20 olması için 5 ile çarpmam gerekiyor. 5 bölü aslında bunu sadeleşmeden önceki hali neymiş? 20'ymiş. Yani Eylül'ün burada seçtiği şarkı sayısı 5'miş. Geriye kaç tane kalıyor? 20 tane şarkım vardı. 5 tanesini çıkarırsam 15 tane şarkım kalıyor. Bu 15 tane şarkım annemin ve babamın olacak. Annemin seçtiği şarkı sayısı babasınınkinden fazlaymış. Annesinin seçtiği şarkı olma olasılığı en az dediğine göre. O zaman ben babasının seçtiği şarkı sayısını en büyük bulmam lazım tam tersinden. Burayı 7 olarak alırım. Burayı da 8 olarak alırım. Annesinin seçtiği şarkı sayısı en az 8 olur. En fazla kaç olur peki? Annesi 14 şarkı seçmiştir derim. Babası da bir şarkı seçmiştir derim. Ama en az dediği için 7'den büyük sayıyı alıyorum. O zaman annesinin olasılığı 8 bölü ne olacak? 20 olacak. 4'e böldüm 2. 4'e böldüm 5. Dolayısıyla cevap Bursa olmuş oluyor. Hemen diğer soruya geçelim. Aşağıda eş karesel bölgelere ayrılmış dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir diyor. Hemen bakalım. Çiğdem bu kartonu keserek alanları oranı 1 bölü 2 olacak şekilde iki tane dikdörtgen elde etmek istiyor. Buna göre seçeceği olası durumlardan biri değildir diyor. Bakalım buranın alanını hesaplarken ne yapıyordum? Alan neydi? Kaplanan yerdi. Bu hem yatayda hem de dikeyde yer kapladığı için yatay ve dikeyi çarpacaktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane burada var. Pardon. Devam edelim. 1, 2, şöyle yapalım. 6 tane burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane de burada var. Çarptığım zaman 9 kere 6'dan bunun alanı neymiş? 54'müş. Hemen bakalım buranın alanına. 1, 2 burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane de burada var. 9 kere 2 ne yapar? 18 yapar. Toplam alanım neydi? 54. 54'ten 18'i çıkardığım zaman ne sonucunu elde edeceğim ben? 36. Geriye demek ki 36'lık bir alan kalacak. 18 elimdeydi. Diğeri de 36 kaldı. Bunun oranı nedir? 1 bölü 2'dir. Yani 2 katı olduğu için. Buraya hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da burada var. Ne yaptı? 36 yaptı. Toplam alanım 54'tü. Geriye ne kaldı? 18. Bunların yine oranları 2 katı olduğu için 1 bölü 2 olacak.
Burayı hesaplayalım. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6 da burası. 3 kere 6 ne yaptı? 18 yaptı. 18 geriye ne kaldı? 36'lık bir kısım kaldı. Yine bu bunun yarısı olduğu için 1 bölü 2'lik bir oran olmuş oluyor. Buraya hesaplayalım. 1, 2, 3 burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 burası. Burası ne yaptı? 27. 54'ten alırsam diğer oranda ne olacak? 27 olacak. Bu bunun aynısı olduğu için oran 1 olur. Demek ki doğru cevap Bursa. Geçtim. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir A kare çarpı B'dir. Bir uzun atlama pistinde koşmaya başlayan Hayat, Zeynep ve Sude isimli 3 sporcunun tahtadan sıçradıktan sonra kum pistte düştüğü yerler aşağıdaki noktalar ile gösterilmiştir diyor. Düştüğü nokta sıçrama tahtasına en yakın olan Sude, en uzak olan Zeynep'tir diyor. Sude'nin düştüğü noktanın pist sonuna olan uzaklığı 5, Zeynep'in ise 4,5'tur diyor. Buna göre Hayat'ın düştüğü noktayı hangisi olabilir diye soruyor. Böyle sorularda hemen ne yapıyordum? Bunları kök içerisine alıyordum. Hepsini kök içerisine alırsam burası ne olur? 4 çarpı 3'ten kök 12 gelecek. Burası 9 çarpı 2'den kök 18 gelecek. Burası 4 çarpı 24 gelecek. Burası da kök 27 gelecek. Şimdi en uzun ne olacakmış? En uzak 5 metre olacakmış. Diğeri de 4,5 olacakmış. Bana zaten sınırları vermiş. Bu ikisinin arasında olsun diyor. 5'e ne yaparım? 25 olarak yazarım. O zaman 27 olamaz. Çünkü en uzak giden kök 25'ti. Bunu eliyorum. 18 olabilir mi? Bir bakalım. 18 eğer 4 olarak alırsam bunu ne yapacaktır? 16 yapacaktır. 16'dan 2 fazlaydı. Hatta hatırlıyorsanız şöyle yapıyordum ikisinin arasında olsun diye. Buçuk koydum, tam ortası olmuş oluyordu. Şuraya 4,5 diyeceğim. Peki bakalım 18 buraya mı yazarım? 16'ya mı daha yakın yoksa 25'e mi daha yakın diye bakıyorum. Tabii ki de 16'ya daha yakın. Yani bu değer 4,5'tan küçük bir değer olduğu için bunu da almıyorum. İkisinin ortasındaki değer kök 24 olmuş oluyor. Hemen geçelim. Yine bir olasılık sorusu. Yukarıda olasılığın nasıl bulunacağını vermiş. Bunu biliyorum zaten. Neydi? İstenen bölü tüm durumdu. Yıldızlar takımının ilk maçtaki tablosu verilmiştir diyor. Oraya da geçtim görebilmek için soruyu. Hemen açalım.
İlk 11'de başlayan futbolcuların 3'ü maç sırasında yedek futbolcularıyla yer değiştirmiştir. Maç sonunda takımı bu maçta oynayan futbolcular arasında rastgele seçilen biriyle röportaj yapılacaktır diyor. Buna göre forma numarası asal sayı olma olasılığı en çok kaçtır diyor. Şimdi 3'ü maç sırasında yer değiştirdiğine göre, bana da asal sayıyı en çok sorduğuna göre bu üçü de asal olmayanlar gitsin, asal olanlar gelsin diyorum. Asal olmayanları bir eleyelim. Şu gitti. Bu gitti. Bu gitti. Rastgele eledim. Asal olanlar gelsin. 17 olan gelsin bana. 13 olan gelsin. Bir de 2 olan gelsin. İçeride kaç tane asal sayı oldu? Ona bir bakalım. 3 tane zaten burada var. Bakıyorum 3 asal sayı, 19 asal sayı, 5 asal sayı. Şu 3 tanesi de zaten asal sayı olacaktı. 7 asal sayı, 11 asal sayı. Ne yaptı o zaman asal sayım? İstenen bölü tüm durumdu. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Bölü diyeceğim. Peki benim ilk 11'im vardı zaten. 3 kişi daha ekledim bunlara. Toplamda kaç kişi oldu? 14 kişi oldu. Sadeleştirme işlemi yaparsam 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 7 gelir. Doğru cevap Ceyhan. Pardon, şöyle yapalım, hemen diğer soruya geçelim. Kerem okuduğu bir dergide 1 liralık madeni paraların kütlesini 8200 miligram, 50 kuruşlukların ise 6800 miligram olduğunu öğreniyor. Kumbarasında 50 kuruşluk ve 1 liralık madeni paralar biriktiren Kerem bu paraları saymak yerine tartarak ne kadar para biriktirdiğini bulmak istiyor. Kerem elektronik bir tartıda biriktirdiği 1 liralık tüm madeni paraları ve 50 kuruşluk tüm madeni paraları ayrı ayrı tartıyormuş. Bu iki tartma işleminin sonucu birbirine eşit diyor. Neydi? Bu ve buydu. Birbirine eşit çıkacakmış. O zaman burada ne yaparım ben? Tabii ki de ekok yapacağım birbirine eşit dediğine göre. 8200 ve 6800'ün ekokunu alacağım. Neyini kullanıyorum? Üçgen metodunu kullanıyorum. 200'e bölüyorum. Burayı 200'e bölersem 41 buradan çıkar. Burası da 34 çıkar. Üçgen metodunu şöyle kullanıyorum. Ortak böleni yukarıya yazıyorum. Bunlar aralarında asal olana kadar bölmeye devam ediyorum. 200'e böldüğüm zaman bunların aralarında asal olduğunu görüyorum. Çünkü 41 sayısı nedir? Asal bir sayıdır. Bir tanesini asal bulmanız yeterli aslında. O yüzden bunu buldum. Demek ki bunun asal eşitlemek için kaç tane olması lazım bundan? 34 adet 1 liralıktan olması gerekiyor. 41 adet de Çapraz yapıyordum hatırlıyorsanız eşitlemek için. 41 adet de 50 kuruş olması gerekiyormuş. O zaman Kerem'in biriktirdiği parayı soruyor bana. En az kaç liradır dediği için zaten en küçük ortak katını aldım. Normalde bunun yine ekokunun da katlarını alabilirdim. Ama bana en az sorduğu için en küçük ortak katını buluyorum. 34 adet 1 liram varsa 34 TL yapar. 41 adet 50 kuruşum varsa da bu da 20,5 lira yapar. Hemen ne yapıyorum? Topluyorum ve sonucu 54,5 buluyorum. Doğru cevap C seçeneği olmuş oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.